Hemofili, çoğunlukla genetik geçiş gösteren, vücutta kanın pıhtılaşma sisteminde rol alan ve pıhtılaşma faktörleri olarak adlandırılan proteinlerin eksikliği veya yokluğu nedeniyle ortaya çıkan bir tür kan hastalığıdır. Fatma Edis'in oğlu Salih Berzan Ediz 5 yaşında. Hemofili rahatsızlığı vardı. 3 yıldır bu hastalığı taşıyan küçük Ediz, tıbbi destek almasına rağmen sonuç alamayınca Doktor Ömer Coşkun'un bitkisel ürünlerini bir süre kullandıktan sonra sağlığına kavuştu.
Çocuğum için buradayım. Salih Berzan Ediz. Hemofili rahatsızlığı vardı. Pıhtılaşma kanında. 3 yıldır var, devam ediyor. Çok olumsuzluklar vardı. Çocuğum koşamıyordu, oynayamıyordu. Koşarsa, düşerse şişiyordu. Hele kafa darbe aldı mı daha fazla. Büyüyordu o kanama kafada. Sanarsın kemik var yani böyle kafada. Et değil de kemik var. Büyüyordu komple. Ta ki ilaç veriyorlardı damardan işte. Damar yol açıyorlardı. O ilacı verince bir ilaç da geçmiyordu. Haftalarca gidiyordum ben araştırma hastanesine. 6 ay gittim neredeyse. Çok gittim oralara ama çaresi yok dediler. Ömür boyu devam eder bu rahatsızlık. Ta ki düşmeyecek, oynamayacak, yani koşmayacak. Öyle. Geç çaresi yok dediler tıbbi olarak. Şifalı bitkileri 1,5 yıldır kullanıyoruz. Morluklar kalmadı, oynayabiliyor, koşabiliyor. Her çocuğun yapması gereken şeyleri yapıyor. Eser kalmadı bence onlardan. Hem hareketleri de değişti. Daha bir iyileşti. Ne bileyim, çok güzel yani hep. Her şey bence çok güzel. Ömer hocamıza Allah razı olsun derim.